Öncelikle hoş geldiniz.
Nasıl kapatayım, çok önemli.
Sayın İlçe Spor Müdürüm, Sayın Topkapı Spor Kulübü Başkanı, aynı zamanda İSFK Yönetim Kurulu üyesi Necdet Bey'e, Tamer Bey'e, Yönetim Kurulu üyesi Emin Bey'e, Yaşar Bey'e teşekkür ediyorum. Ayrıca bu konuda çok yol kat ettik seninle. 6 Ağustos'ta bir yola çıktık. Daha öncesi de vardı ama sonunda mutluluğa ulaştık. Ben buradan Gençlik Spor Bakanlığımıza, Sağlık Bakanlığımıza, ayrıca İlçe Spor Müdürümüzün çok büyük desteklerini gördük. İl Spor Genel Müdürlüğümüze, Taner Bey'e, Adnan Bey'e, ayrıca ameliyatında başından beri yanında olan Tolga Bey'e, Başhekim Yardımcımız Sezai Pamuk'a, ayrıca doktorlarımıza, hemşirelerimize, İASFK Yönetim Kurulu'na, Kulüpler Birliği'mize, ayrıca CHP Meclis Üyesi Turan Durmuş'a yine hasta durumunda bize çok ilgilendi ve en çok da bana destek olacak yönetim kurulu arkadaşlarıma, sporcularıma çok teşekkür ediyorum. Çok uzun bir yoldan geldik biz. Çok 2 ay yakın bir süreden geldik. Ama sonunda amatör sporcuların da güvenebileceği bir kurum, güvenebileceği bir ortam yaratıldı. Ben konuda tekrar emeğe geçen, katkı veren tüm insanlara teşekkür ediyorum. İşte mutluluk burada. Tüm sporculara, tüm kulüplere bu olay olmasın ama olursa da işte devlet burada. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah daha da iyi olacak. Bak sporcu arkadaşlarımız geldi. Bu arada bir mutluluğu daha yaşıyorum ben. Burada aslında iki mutluluk. Hem kızımız iyileşiyor hem de Kader kızımız U19'a pazar günü genç milli takımına seçildi. Oraya gidiyor.
Fransa.
Vatan Spor olarak Vatan ve Fransa'ya ve Yunanistan'a gidiyor. Vatan Spor olarak iki mutluluğu bir arada yaşıyoruz. Teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Bu arada Büşra'dan da bir şeyler duymak isteriz herhalde.
Evet, Büşra Hanım,
Fazla durmayalım, hastalarımız var.
Büşra Hanım'a geçmiş olsun diyoruz. Kendi duygularını alalım Büşra Hanım.
Teşekkür ederim. Öncelikle Başkanımız Suat abiye, ondan sonra yöneticilerimiz, sporcu arkadaşlarımız, herkese teşekkür ediyorum. Çok büyük yani uzun bir yoldu. Ama sonuna geldik. İnşallah daha iyi de olacağım. En kısa zamanda da tekrardan geri dönmeyi düşünüyorum.
Sahalara döneceğiz. İşte sahalara bekliyoruz biz seni.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun.
Nasıl misin?
Başarıların devamını diliyoruz.
İyi, güzel.
Şöyle bir resim.